Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu videoda yaş problemleriyle ilgili soru çözümü yapacağım. Nuray'ın yaşının Güzide'nin yaşına oranı 3/8'dir. Nuray'ın 12 yıl sonraki yaşı Güzide'nin 8 yıl önceki yaşına eşit olduğuna göre Nuray'ın bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi Nuray'ın yaşına ne diyelim? Güzide'ye de G dersek oranları 3/8'miş. Yani Nuray'ın yaşı 3'ün katı olursa 3K olsun. Güzide'nin yaşı da 8K olur. K'lar gider, 3/8 kalır. Nuray'ın yaşı 3K, Güzide'nin yaşı 8K. Nuray'ın 12 yıl sonraki yaşı ne olur? 3K artı 12. Güzide'nin 8 yıl önceki yaşına eşit olduğuna göre eşittir 8K eksi 8. Nuray'ın bugünkü yaşı kaçtır? Yani bizden 3K eşittir soru işareti demiş. 3K'yı karşıya atıyorum. Eksi 8'i de bu tarafa atarsam 5K eşittir 20. K eşittir 4 olur. 3K'da K yerine 4 yazarsam 3 çarpı 4 eşittir 12 olur. Yani Nuray'ın bugünkü yaşı 12 arkadaşlar, doğru cevap Bursa. Bir diğer sorumuz yaş problemleriyle ilgili. Bir annenin yaşı iki çocuğun yaşları farkının 6 katından 4 fazladır. 6 yıl önce annenin yaşı çocuklarının yaşları farkının 5 katından 3 fazla olduğuna göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? Arkadaşlar çocuklar arasındaki şu iki çocuk arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez, sabit kalır. Yaş farkına x diyelim. <clears throat> Yani 10 yıl sonra da değişmez, 20 yıl sonra da değişmez. İki çocuk arasındaki yaş farkı veya iki kişi arasındaki yaş farkı her zaman sabit kalır. Annenin yaşına da A diyelim. İki çocuğun annenin yaşı iki çocuğun yaşları farkının 6 katından 4 fazladır. A eşittir 6x artı 4. 6 yıl önce annenin yaşı ne olur? A eksi 6. Çocukların yaşları farkının 5 katından 3 fazlaymış. X'in 5 katından 3 fazla. Yani A eşittir 6'yı karşıya atarsam 5x artı 9 olur. Şurada A eşittir 6x artı 4 demiştik. Burada da A eşittir 5x artı 9. İkisini birbirine eşleyelim. 5x artı 9 eşittir 6x artı 4.
5x'i bu tarafa attım. X. 4'ü de karşıya attım 5. X eşittir 5. Annenin bugünkü yaşını soruyor. Yani 6x artı 4'tü. X yerine 5 yazarsak şöyle 5 6 çarpı 5 30, 4 daha 34 olur. Doğru cevap Ceyhan. Bir diğer soru. <clears throat> Erkeklerin 20 yaşında askere alındığı bir ülkede yaşayan baba ve oğlunun yaşları toplamı 106'dır. Babası oğlunun askeri çağrı kağıdını saklayıp yıllar sonra gösteriyor. Ardından baba bu kağıtla seni çağırdıklarında ben senin şimdiki yaşındaydım diyor. Askerlik çağrı kağıdı, adı soyadı Aliyer, doğum yılı 1900 AB, baba adı Fatih, baba doğum yılı da 1970 arkadaşlar. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Babanın şimdiki yaşı K olsun. Babanın şimdiki yaşı K. Oğlunun şimdiki yaşı M olsun. Şimdiki yaşları toplamı 106'dır diyor. K artı M eşittir 106. Oğlu 20 yaşındayken bu kağıtla seni çağırdıklarında ben senin şimdiki yaşındaydım diyor babası. Yani bu kağıtla oğlunu çağırdıklarında oğlu 20 yaşında. T yıl önce olsun arkadaşlar. T yıl önce M eksi T eşittir. Oğlu 20 yaşında olur. T eşittir M eksi 20. Yani şu kağıdın verildiği yıl M eksi 20 yıl önce oluyor. K'dan M eksi 20'yi çıkardığımız zaman babası oğlunun şimdiki yaşındaymış. Bu kağıtla çağırdıkları zaman bu denklem de M'ye eşit olur. K eksi M artı 20 eşittir M. 2M eksi K da 20'ye eşit. K artı M 106. 2M eksi K 20. Şimdiki yıl ne arkadaşlar? Bir de şimdiki yıl var. Onu da şuraya yazayım. Şimdiki yıl. Şu askerlik çağrı kağıdında oğlunun doğum yılına 1900 AB oğlunun doğum yılı. Oğlunun şimdiki yaşı da M'ydi. M eklersek şimdiki yılı buluruz. Aynı zamanda eşittir 1970 artı K babanın yaşı. Şu iki denklemden K ve M'yi bulalım. K artı M eşittir 106.
2m eksi k da eksi k artı 2m eşittir 20. Alt alta toplarsak 3m eşittir 126, m eşittir 42 olur. K da buradan m 42 ise k eşittir 64. M'yi bu tarafa atıyorum. 1900 AB eşittir 1970 artı K eksi M. K eksi M de 10, 12 hatta 22. 1970'e 22 eklersem 1900 AB eşittir ne olur? 1992 olur. Yani AB 9 ve 2'dir. A artı B 9 artı 2 2'den 11 olur. Doğru cevap Ceyhan. Bir diğer sorumuz, yaşları ortalaması 22 olan 3 arkadaş bir araya geliyor. Buluşma sonrası da ayrılırken hepimiz evlenirsek bir dahaki sefere eşlerimizi de getirelim diye sözleşiyorlar. Bu tarihten tam 9 yıl sonra eşleriyle birlikte tekrar toplanan 6 kişinin yaş ortalaması 36 oluyor. Buna göre son buluşmada bu 3 arkadaşın eşlerinin yaş ortalaması kaçtır? <clears throat> 3 arkadaşın yaşlarını arkadaşlar A, B, C diyelim. Şu 3 arkadaşın yaş ortalaması 22'ymiş. Yani A artı B artı C bölü 3 22. A artı B artı C de 66 olur. Bu tarihten tam 9 yıl sonra eşleriyle birlikte tekrar toplanan 6 kişinin yaş ortalaması 36 oluyor. Eşlerinin yaşları da 9 yıl sonra eşlerinin yaşları X, Y, Z olsun arkadaşlar. Şimdi 9 yıl sonra bu 3 arkadaşın yaşları toplamı ne olur? Her birine 9 eklenir. Yani toplam 27 artar yaşları toplamı. 66 artı 27 93. Bu 3 kişinin yaşları toplamı 93 olur 9 yıl sonra. Eşlerinin yaşları neydi 9 yıl sonra? X, Y, Z'ydi. Hepsinin yaş ortalaması 36'ymış. X artı Y artı Z artı 93 bölü 6 eşittir 36. X artı Y artı Z artı 93 de 216 olur. 93'ü karşıya attım. X artı Y artı Z eşittir 123 oldu. Son buluşmada bu üç arkadaşın eşlerinin yaş ortalaması kaçtır? X artı Y artı Z'nin yaş ortalamasını soruyor. 3'e böleceğiz arkadaşlar. 3'e bölersek yaş ortalaması ne olur? 41 olur. Doğru cevap Denizli.
Bir diğer sorumuz. <clears throat> Bir babanın yaşı iki çocuğun yaşları toplamından 12 fazladır. Babanın yaşına x, çocukların yaşları toplamına da k artı m diyelim. X eşittir k artı m artı 12. 6 yıl sonra babanın yaşı ne olur arkadaşlar? X artı 6 olur. Çocukların yaşları toplamı da 6 yıl sonra 2 kişi var. Artı 6 artı 6 dersek artı 12 artı 12 olur. Çocukların yaşları toplamı. 6 yıl sonra babanın yaşının çocuklarının yaşları toplamına oranı 6 bölü 5. Babanın yaşı x artı 6. Çocukların yaşları toplamı da k artı m artı 12. Oranı 6 bölü 5'miş. İçler dışlar yapıyorum. 6k artı 6m artı 72 eşittir 5x artı 30. K artı m yerine x eksi 12 yazabiliriz. 6 çarpı k artı m yerine x eksi 12 artı 72 eşittir 5x artı 30. 6x eşittir 5x artı 30. X eşittir 30. Babanın bugünkü yaşını soruyor. X de arkadaşlar, yani doğru cevap Ceyhan 30. Bir diğer sorumuz, dörder yıl arayla doğmuş 3 kardeşten en küçüğü en büyüğünün yaşına geldiğinde ortanca kardeş 25 yaşında oluyor. Buna göre en büyük kardeş bugün kaç yaşındadır? <clears throat> Dörder yıl arayla doğmuş arkadaşlar kardeşler. Ortanca kardeşin yaşına x diyelim. En büyük kardeşin yaşı x artı 4, en küçük kardeşin yaşı da x eksi 4 olsun. Aralarında dörder yıl fark var. En küçüğü en büyüğünün yaşına geldiğinde. En küçüğü, bu da en büyük. En küçük en büyüğün yaşına geldiğinde kaç yıl sonra olur? Artı 8 yıl sonra. Ortanca kardeş 25 yaşında oluyor. 8 yıl sonra x artı 8 eşittir 25. X buradan 17 olur. Buna göre en büyük kardeş bugün kaç yaşındadır? En büyük kardeş x artı 4 yaşında. X artı 4 eşittir 17 artı 4'ten 21 olur. Doğru cevap Ceyhan.